Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de tanjant fonksiyonunun tersini işleyeceğiz sizlerle. Tanjant fonksiyonunun tersi nedir arkadaşlar? Arc tanjanttır. Şimdi bunda ne yapacağım arkadaşlar? Aynı sinüs ve kosinüste yaptığım gibi. Mesela tanjant x eşittir y ise hemen bunların için yer değiştirdiğim zaman bu neye dönüşüyor arkadaşlar? Arc tanjant y'ye. Arc tanjant y neye eşitmiş dostlarım? X'e eşitmiş. Bu arada sorularımız ve konu anlatımımızda yine çap yayınlarından faydalanıyoruz. Çap yayınlarına da teşekkür ederim. Arkadaşlar bu nedir? Bak y eşittir tan x'ti ya. O zaman f'in fx eşittir tan x'ti. Bak y dediğimiz şey neydi burada? Fx'ti. Fx eşittir tan x'ti. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Bak arc dediğim zaman bu neydi? F'in tersi. O zaman f'in tersi x ne oldu arkadaşlar? Arc tanjant x oldu. Neden? Çünkü bunun tersini aldıktan sonra bunları yer değiştiriyordum. Arkadaşlar arc tanjantın tanım aralığı aynı sinüsün tanım aralığında olduğu gibi eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığıdır. Tanjantın da tanım aralığında yine bunlar var arkadaşlar arc tanjantın. Yani eksi pi bölü iki ile pi bölü iki neresi? Sıfırdan pi bölü iki şurası, sıfırdan eksi pi bölü iki burası. Dolayısıyla bu bölge değil mi arkadaşlar? Birinci ve dördüncü bölge. Neden bu aralığı seçiyorum? Çünkü tanjant fonksiyonu bu aralıkta birebir ve örtendir. Bir fonksiyonun tersinin olması için de birebir ve örten olması gerekmektedir. Bunun için bu birinci ve dördüncü bölgeyi seçiyorum. Şimdi sorulara geçeceğim arkadaşlar. Konuda başka hiçbir şey yok çünkü. Şimdi aşağıda verilen trigonometrik ifadelerin değerleri. Arkadaşlar hemen ne yapıyordum? Gelip buraya bir alfayı yapıştırıyordum. Bak buraya alfayı yapıştırdıktan sonra soru bana aslında neyi soruyor şu an? Alfayı soruyor değil mi? Ben alfayı istiyorum. O zaman geldim bak hemen şurada işledim. Arc tanjant bir bölü kök üç eşittir alfa. <coughs> Ne yapıyordum sonra dostlar? Bunları yer değiştiriyordum. Bunları yer değiştirince e, ark ortadan kalkıyordu. Tanjant alfa eşittir bir bölü kök üç. Peki tanjant ne zaman bir bölü kök üçtü dostlarım? Tanjant altmış derecede mi? O zaman demek ki alfa dediğim şey altmış. E, alfa zaten benim sorumun cevabıydı. O zaman bunun cevabı altmış derece miymiş? Mesela geldim arc tanjant kök üç. Hemen buna da eşittir teta diyeyim. Bak sonra bunu aldım buraya. Arc tanjant kök üç eşittir teta. Ne yaptım arkadaşlar? Bu ikisini yer değiştirdim. Yer değiştirince ne oldu? Tanjant teta eşittir kök üç oldu. Peki tanjant ne zaman kök üçtü arkadaşlar? Arkadaşlar şurasını yanlış söyledik ya. Şu tanjant alfa ne zaman kök üçte otuz derecedeydi. Değil mi? Şurası otuz olacak arkadaşlar alfa. Buraya geldim. Tanjant teta ne zaman kök üçte arkadaşlar? altmış derecede. O zaman teta dediğim yani bu ifadenin cevabı da altmış derece geldi. Şimdi geldim mesela şuna da eşittir m diyeyim arkadaşlar. Bak arc tanjant hemen aldım onu buraya. Eksi kök üç bölü üç eşittir m. Ne yapayım dostlar? Sonra bunları bir yer değiştireyim. Bak yer değiştirdiğim zaman ne oldu? Tanjant m eşittir eksi kök üç bölü üç. Şimdi öncelikle bir ne zaman tanjant ne zaman artı kök üç bölü üçtü onu düşünün arkadaşlar. Tanjantın hangi değeri kök üç bölü üçtü? otuzda mı kök üç bölü üçtü değil mi?
Tanjant m eşittir kök üç bölü üç. Şimdi arkadaşlar benim bunu nereye taşımam lazım? Tanjanta nerede bakıyordum? Birinci ve dördüncü bölge. Birinci bölgede tanjant pozitif, dördüncü bölgede negatifti. Demek ki benim dördüncü bölgeye taşımam lazım. Ama ben bunu dördüncü bölgeye taşırken isimle değiştirmesini isteyeceğim. O zaman üç yüz altmıştan çıkararak taşırım değil mi? üç yüz altmış eksi otuz derim. üç yüz otuz derece derim. Yani burada M ne oldu arkadaşlar? üç yüz otuz oldu. Sorumun cevabı da burada üç yüz otuz dereceymiş. Mesela geldim arkadaşlar. <coughs> Şuna bakalım. Şunu şuraya bir alalım. Arktanjant, arktanjant eksi kök üç eşittir x diyeyim arkadaşlar. Bak şimdi bu ikisini yer değiştirdiğim zaman ne oldu? Tanjant x eşittir eksi kök üç oldu. Şimdi öncelikle şunu düşünelim. Tanjant ne zaman kök üçtü arkadaşlar? altmıştı. Hocam altmış ama işaret eksi. İşaret eksi ise ben tanjantı birinci bölgede pozitif, ikinci, dördüncü bölgede negatif. Çünkü birde ve dörtte çalışıyordum. O zaman dördüncü bölgeye taşımam lazım. Hocam dördüncü bölgede isim değişmesin diye, yani yine tanjant olarak kalsın diye üç yüz altmıştan çıkararak taşırım. O da ne olur? üç yüz. Demek ki benim bu altmışım dördüncü bölgede üç yüz dereceymiş. Dolayısıyla x'im de üç yüzmüş. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da üç yüz derece olmuş. Bak şimdi geldim. Arktanjant bir. Hemen eşittir y dedim arkadaşlar. Sonra bunları yer değiştirdim. Bak şimdi bunları yer değiştirince şöyle mi oldu? Tanjant y eşittir bir. E tanjant ne zaman birdi? kırk beş derecede. Demek ki y kırk beşmiş ve bu sorunun cevabı da kırk beş derece miymiş? Bak şimdi arktanjant sıfır. Yani bunu genelde kırk beşte de pi bölü dört falan diye yazarlar arkadaşlar. Pi'li cinsten yazarlar ama siz onları zaten öğrendiniz daha önceki videolarda. Eşittir a dedim. Arkadaşlar hemen bunları yer değiştirdim. Tanjant A eşittir sıfır. Arkadaşlar tanjant A, tanjant ne zaman sıfırdı? Sıfırda mı? Demek ki A dediğim açımın ölçüsü de sıfır mıymış? Şimdi geldim. Tanjant A eşittir eksi bir. Hemen buna da B diyeyim arkadaşlar. Bak <coughs> buna da B diyeyim. Şimdi buna B dediğim zaman bunları yer değiştirdim. Şöyle mi oldu? Tanjant B eşittir eksi bir. Şimdi tanjant ne zaman birdi? kırk beş derecede. Hocam kırk beş derecede ben tanjant arkta birde ve dörtte çalışıyordum. birde pozitif ama bu eksi bir olduğu için dördüncü bölgeye taşımam lazım. E nasıl taşıyordum hocam isim de değiştirmesin diye? üç yüz altmış eksi kırk beşten üç yüz on beş derece. Demek ki buradaki B açımda üç yüz on beş derece miymiş? Şimdi geldim arkadaşlar. <coughs> Mesela arktanjant yedi pi bölü on beş. Bak şimdi şu yedi pi bölü on beş kaç demek arkadaşlar? seksen dört dereceymiş değil mi? yedi pi bölü on beş. Şimdi o zaman ben bunu şu hale bir getireyim. Ark tanjant içinde tanjant seksen dört derece değil mi? Şimdi arkadaşlar bak bunu bu hale getirdikten sonra gelin bir şuraya tertemiz alalım. Orada biraz köşeye sıkıştı. Ark tanjant içerisinde bir tanjant seksen dört eşittir ne olsun? X olsun. Arkadaşlar o zaman şu arkın içiyle bu x'i yer değiştirdiğim zaman ne oldu? Bak şimdi tanjant x ve ark ortadan kalktı. Eşittir tanjant seksen dört. E tan x tan seksen dört eşitse x nedir arkadaşlar? seksen dört. Yani o da şıklarda genelde bu test olsaydı yedi pi bölü on beş olarak görürdünüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak şuna da gelin bir bakalım.
Ark tanjant beş m eksi üç. Bak şimdi hemen biz ne diyoruz? Arklı kısmı, arklı kısmı x diyorum arkadaşlar. Bakın <coughs> arklı kısmı x dedim. Yani şu ark tanjantın tamamını x'e eşitledim. Bak soru aslında benim için tanjant x'e dönüştü değil mi? Tanjant x. Sonra arklı kısmı aldım, şuraya üstünde çalışacağım. Bak ark tanjant beş m eksi üç bölü sekiz eşittir x. E şunları yer değiştirirsem şu ortadan kalkar mı arkadaşlar? Bak kalkarsa ne olur? Tanjant x eşittir beş m eksi üç bölü sekiz. Soru zaten benim için neye dönüşmüştü? Tanjant x'e dönüşmüştü. E tanjant x'i de buldum mu? Buldum. O zaman beş m eksi üç bölü sekiz benim cevabım mıdır? Cevabımdır dedik ve geçtik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz hemen yine ne yapıyoruz? Bak ark gördüğüm yere, soruda ark gördüğüm yerin bütününe alfa, x, y, z bir şeyler diyorum. Sonra diyorum ki soru benim için şuna dönüştü. Bak sinüs üç pi bölü iki eksi alfaya dönüştü. Şimdi buna bakıyorum hocam, sinüs üç pi bölü ikide isim değişip kosinüs olur. Evet bak bu kosinüs alfaya döndü. Sonra geldim tekrardan buraya. Şimdi üç pi bölü iki burasıydı. Bundan ben bir şey çıkarırsam üçüncü bölgede miyim? üçüncü bölgedeyim. Peki üçüncü bölgede sinüsümün işareti negatif mi? Negatif. O zaman başa geri döndüğüm için burası aslında ne oldu? Eksi kosinüs alfa. Yani soru bana eksi kosinüs alfayı soruyor. Şimdi geldim arkadaşlar buna. Bak şimdi şunu şuraya aldım. Ark tanjant eksi bire biz alfa dedik. Doğru mu? Şunları yer değiştirirsem ne olur? Şu ark ortadan kalkıyordu. O zaman tanjant alfam eksi bir miymiş dostlar? Peki tanjant ne zaman birdi? Normal şartlarda kırk beş derecede. Ama ben bunu tanjantı hangi bölgede çalışıyordum arklarda? Birinci ve dördüncü bölgede. Tanjant birde pozitifti, dörtte negatifti. E, eksi olduğuna göre dördüncü bölge diyordum. O zaman benim bu kırk beş dereceyi dördüncü bölgeye taşımam lazım. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? üç yüz altmıştan kırk beşi çıkarıyordum değil mi? O zaman burası ne oldu? üç yüz on beş. Yani bak şimdi benim alfa dediğim açı üç yüz on beş dereceymiş. Şimdi alfayı ben üç yüz on beş olarak hesapladıktan sonra gelin şurada bir yerine koyayım arkadaşlar. Burası ne oldu? Eksi kosinüs üç yüz on beş. Şimdi kosinüs üç yüz on beşin ne olduğunu biz dedik ki bunları ezberlemeyelim değil mi? Şimdi şurası geldi. Eksi kosinüs ne yaptım ben bunu? Tekrardan üç yüz altmış eksi kırk beş diye yazdım. üç yüz altmışta kosinüs isim değişir mi? Hocam değişmez. Eksi kosinüs kırk beş oldu. Sonra geldim. üç yüz altmış eksi kırk beş. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif olduğu için işareti pozitif, önüne bir şey koymadım. Ama az önce arktan gelen, yani sorunun açılımında bulduğum bir eksi var önünde. Kosinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü iki. Sorunun açılımından gelen eksi önüne koyduğum zaman cevabım eksi kök iki bölü iki oldu mu? Oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak yine hep aynı şeyi yapacağım. Ark tanjant gördüğüm yerin bütününe alfa yapıştırdım. O zaman bu soru benim için şuna döndü mü? Kosinüs pi bölü iki artı alfa. Şimdi hemen gelin bunu bir düzenleyelim. Pi bölü ikide kosinüs sinüse döner hocam. Burası sinüs alfa olur. Sonra geldim arkadaşlar. Bak şurası pi bölü iki değil mi? Ben buna alfa eklediğim zaman kaçıncı bölgeye geliyorum? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsüm negatif olduğu için geldim bunun önüne bir eksi koydum. Şimdi burayı yaptıktan sonra arkadaşlar şu alfa dediğimiz şeyi bakın yine şuraya bir alalım. Bak şimdi ark tanjant Eksi iki bölü üç eşit miymiş abi alfaya? Değil mi? Şimdi şunları bir yer değiştiriyordum değil mi? Ark da ortadan kalkıyordu. O zaman bak tanjant alfayı ben ne buldum? Eksi iki bölü üç buldum. Şimdi arkadaşlar tanjantı biz arklarda nerede çalışıyorduk? Birinci bölge ya da dördüncü bölge. İşareti negatif geldiğine göre açım kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede. Ama ben tanjantın hangi açı değerinin iki bölü üç olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman hemen geleyim. Geleyim şuraya bir üçgenimi çizeyim. Bak şimdi şurası doksan derece, şurası alfa. E, tanjantta alfanın karşısı iki, komşusu da üç. Dolayısıyla şurası da ne olur arkadaşlar? Karekök içerisinde üçün karesi artı ikinin karesi. Yani burası kök on üç mü oldu? Şimdi bak geleyim buradan bir sinüs alfayı yazayım. Sinüs niye? Soru benden sinüs alfa istiyordu. Şimdi sinüs alfam ne oldu? Komşu bölü karşı. Yani sinüs alfa dediğim şey iki bölü kök on üç oldu mu? Şimdi bak iki bölü kök on üçü buldum ama biz ne dedik? Açı dedik hocam dördüncü bölgede. Sinüsün dördüncü bölgede işareti negatif. Ben üçgenden negatifliği çıkaramam çünkü uzunluğu pozitiftir. Açım normalde sinüsüm iki bölü kök on üç, açı dördüncü bölgede olduğu için aslında benim sinüs alfam eksi iki bölü kök on üç. Şimdi geri döndüm soruya. Soru ise benden eksi sin alfayı soruyordu. Şimdi sin alfa kök eksi iki bölü kök on üç'e bak koyayım. Eksi eksi iki bölü kök on üç. O zaman bak eksi eksi neye dönüştü? Artıya. Burası ne oldu? Artı iki bölü kök on üç. Şimdi geldim o zaman bunu kök on üç ile çarparsam ne olur arkadaşlar burası? Eşleniğiyle çarparım. iki kök on üç bölü on üç. Bu da bizim cevabımız mıdır? Cevabımızdır dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <laughs> Ark tanjant x diyor. Bak hemen ben ark denen yerin bütününe alfayı yapıştırdım. Bak soru o zaman benim için şuna döndü. Kosinüs alfa nedir? Şimdi soru bana soruyu çevirdikten sonra geldim yine ark tanjantımı şuraya aldım. Şimdi dedim ki ark tanjant x eşittir alfa. Sonra şu ikisini bir yer değiştirelim mi? Bak yer değiştirirsem tanjant alfa ne oldu? Eşittir x oldu. Şimdi tanjant alfam benim x'e hemen geldim dedim ki şurada bir dik üçgeni çizeyim. Şurası doksan, şurası alfa. doksanın alfanın karşısı x, demek ki komşusu da bir. O zaman burası da ne olur arkadaşlar? Karekökün içerisinde x kare artı bir mi olur? Orayı nasıl buluyorum arkadaşlar? Pisagor yapıyorum. Mesela buraya a diyeyim. X'in karesi artı birin karesi eşittir a'nın karesine mi? E biz a'yı bulmak için her iki tarafın kökünü alırız. O zaman ne olur burası? Kök içerisinde x kare artı bir. Şunlar da şu gitti a. Yani buranın uzunluğunu buldum. <laughs> Şimdi soru bana neye dönmüştü arkadaşlar? Kos alfaya. Şimdi geldim kos alfayı bir yazayım. Kos alfa ne? Komşu bölü hipotenüs mü arkadaşlar? Değil mi? Kosinüs alfam komşu bölü hipotenüs. O zaman gel bir yazalım. Kosinüs alfa eşittir komşum bir, hipotenüsüm ise karekök içerisinde x kare artı bir. Şimdi bunu eşleniyle çarparsam, kök içerisinde x kare artı bir ile çarparsam yukarısı ne oldu arkadaşlar? Ha, çarpmayayım çünkü sorunun şıklarında bu şekilde bırakmış. Yani bizim için önemli olan şıklarda ne istediği, yoksa eşleniyle çarpıp çevirme işlemini zaten biz basitçe yapabiliriz dedik ve geçtik.
Şimdi arkadaşlar bak ben burada şu arkı hemen bir yok etmek isterim hocam. Arkı yok etmek için bunun içiyle bu pi bölü dördü yer değiştiririm. Bak bunları yer değiştirdim. Şu ark gitti. O zaman ne kaldı elimde? Tanjant pi bölü dört eşittir üç x kare eksi iki x. Şimdi tanjant pi bölü dört nedir arkadaşlar? bir. O zaman bir eşittir üç x kare eksi iki x miymiş? Şimdi arkadaşlar geldim. biri şuraya bir atayım. Bak şimdi ne oldu? üç x kare eksi iki x eksi bir eşit miymiş sıfıra? Şimdi şunu da ayırayım. Şurayı üç x'e x diye ayırayım. Şurayı da bire bir diye ayırayım. Eksi vereyim artı vereyim. Bak çapraz çarptım. Eksi üç x'i buldum mu? Şurayı da çapraz çarptım artı bir x. İkisini topladığım zaman eksi iki x. Yani ortayı verdi mi? Verdi. O zaman ne yapıyordum? Bunları şöyle yan yana yazıyordum. Yani şöyle mi oldu arkadaşlar? üç x artı bir çarpı x eksi bir eşittir sıfır. Buradan ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır diyordum değil mi? Yani üç x artı bir sıfırsa üç x eşittir eksi bir. X de eşittir eksi bir bölü üç. Sonra geldim x eksi bir sıfırsa x de eşittir bir. <laughs> Şimdi sağlayan x değerlerinin toplamı. O zaman eksi bir bölü üçte biri topla diyor bana. bir artı eksi bir bölü üç. Bu da ne yapar arkadaşlar? iki bölü üç yapar dedik ve geçtik. Şimdi geldim. Hocam her iki tarafta ark var. Ben bu arkları götürebilir miyim? Bak bu soruda götürebilirsin ama genel itibariyle bunu götürdüğünde yüzde yüz götürebilirsin diyemem sana. Bazen sıkıntılar doğabilir. Onun için sen burada arkları götürmeye alışma. Tamam mı? Gel, geldim. Ben diyeyim ki şunun cevabı alfa olsun. E, dolayısıyla bunun cevabı da alfa. Niye? Bunların ikisi de birbirine eşit. O zaman birinciyi aldım bak. Arc sinüs x eşittir alfa. Ben bunları yer değiştirdiğimde arc ortadan kalktı mı? Yani sinüs alfa eşittir x oldu mu? Sonra geldim. Arc kosinüs x eşittir alfa. E ben bunları yer değiştirdiğimde arc ortadan kalktı mı? Yani kosinüs alfa eşittir x oldu mu? Bak sinüs alfa da kosinüs alfa da aynı şeye eşit. Sinüs de kosinüsün aynı olduğu tek yer neresiydi arkadaşlar? kırk beş dereceydi. Ve kırk beş derecede bunlar kaça eşitti? Sinüs kırk beş, kosinüs kırk beş. Bunlar ikisi birbirine eşit. O da kök iki bölü ikiye eşitti dedik ve geçtik. Şimdi <coughs> arkadaşlar bana bunun ters fonksiyonunu soruyor. Şimdi hemen ne yapıyordum arkadaşlar? Ters fonksiyonu sorduğu zaman bana hemen diyordum ki y eşittir arc sinüs, değil mi? Arc sinüs bir fonksiyonun tersini almak demek. Sinüs x bölü iki artı üç. Amacım buradaki x'i yalnız bırakmak değil mi? Bir fonksiyonun tersini alırken x'ini yalnız bırakmaya çalışıyordum. Şimdi gel bir x'i yalnız bırakmaya çalışalım o zaman. Şimdi öncelikle x'i yalnız bırakmam için şu arkı kaldırmam lazım. Bu arkı nasıl kaldırırım? Yoksa şunları yer değiştirince mi? Değil mi? Bak bunların yerini değiştirdim. X bölü iki artı üç eşittir. Ark ortadan kalktı sinüs y. <laughs> Şimdi geldim. Arkadaşlar x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. O zaman şöyle mi oldu? Bak artı üçü de karşıya attım. X bölü iki eşittir sinüs y. Değil mi? Şöyle parantezde yazayım. Eksi üç. Sonra geldim. ikiyi de buraya çarpım olarak göndereyim. X eşittir iki çarpı sinüs y. Değil mi? Şunu şöyle parantezde yazalım yine. Eksi altı. Sonra ne yapıyordum arkadaşlar? X'leri y yapıyordum. Y'leri de x yapıyordum. Yani en son halimde şu mu oluyordu? Y eşittir iki çarpı sinüs x eksi altı. Şimdi bu nedir arkadaşlar artık? Benim fonksiyonumun tersiydi değil mi bu? F'in tersinde x eşittir iki sin x eksi altı demekmiş. O da hangi şık arkadaşlar? B şıkkı dedik ve geçtik. Arkadaşlar geldim şimdi. Ne diyor bana? Bir tane gözetleme kulesinden bahsediyor. Yerden yüksekliği A metre olan bir gözetleme kulesi. Şimdi şurası A metre miymiş? Bak şimdi şurası A metreymiş değil mi? Şöyle biraz büyütelim. Ee, X açısı, X açısı neresiymiş arkadaşlar? A D B. Şurası X açısıymış. Şurası kaç metreymiş? A B şurası altı metreymiş. O zaman bak gel bunu bir üçgen olarak çizelim mi şöyle ya? Şunu şöyle bir üçgen olarak bir çizelim gel. Şimdi şurası doksan değil mi? Arkadaşlar doksan olarak vermiş. Şurası üç, şurası altı, şurası A değil mi? Şurası da X. Bana neyi soruyor arkadaşlar? X açısının değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar bak şurası da Y olsun, tamam mı? Bu X de Y iki iç bir dıştan, şurası da M mi olur? Şimdi bak arkadaşlar ben şurada tanjant Y'yi bak şu büyük üçgene bak. Büyük üçgende tanjant Y'yi yazmaya çalışayım. Şimdi tanjant Y eşittir karşı bölü komşudan A bölü dokuz. Sonra küçük üçgene bak. Küçük üçgene bak. Şurayı tekrar çizelim. Küçük üçgende arkadaşlar tanjant M'yi yazmaya çalışayım. Tanjant, tanjant M eşittir A bölü üç. Şimdi dostlar bak bana x açısını soruyor. Peki biz şunu biliyor muyuz? X artı Y eşittir M'ydi değil mi? İki tane iç açı bir tane dış açı eşittir. Yani X eşittir M eksi Y. Ben M açısı ve Y açısının ölçülerini bulursam X bunların farkına eşit olacak. Peki bulabilir miyim? E hocam bulurum. Niye? Şunları yer değiştirmeyi biliyorum ben. Bak şimdi ben bunları yer değiştirirsem burası ne olur arkadaşlar? Şöyle mi olur? Tanjant, hatta ark tanjant değil mi? Ark gelecek artık yer değiştirdiğime göre. Ark tanjant A bölü dokuz eşittir Y. Sonra geldim şunları yer değiştireyim. E bunları yer değiştirdiğimde yine ark geldi. Ark tanjant A bölü üç eşittir M. E şimdi bak x eşittir M eksi Y ise şu altıyı sildim artık. X eşittir M eksi Y ise ne oldu arkadaşlar? M dediğim şey ark tanjant A bölü üçmüş. Ark tanjant A bölü üç. Y dediğim şey ise ark tanjant A bölü dokuzmuş. O zaman arkadaşlar x dediğim açı tam olarak bu muymuş? Bak ark tanjant A bölü üç eksi ark tanjant A bölü dokuz. O da hangi şık arkadaşlar? Bakın o da C şıkkı dedik ve geçtik. Arkadaşlar bu arklarla işimiz, yani ters trigonometrik fonksiyonlarla işimiz bitti. Tanjantını da anlatmış olduk. Bir sonraki derste artık toplam farka geçeceğiz. Sonra yarım açı, sonra derken denklemler derken trigonometriyle vedalaşacağız. Logaritma, dizi, limit. Arkasından ne geliyor? Baba konular. Türev, integral. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.